Evet arkadaşlar, bugün sizlere voltmetreyi anlatacağım. Kendim yapmış olduğum. Böyle bir tane kutusu var. Kendim yaptım kutusunda. Onofon tuş, şurada altında buzzer var. Bir de burada dijital gösterge var. Bir de burada test uçlarımız var. Kırmızı artı, siyah eksi. Şimdi bu dokuz voltluk pilin kaç volt olduğunu ölçelim. Açalım bunu. Ben takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, artı artı eksi eksiye taktık ve üç nokta dokuz volt diyor. dört, dört volt falan neredeyse işte. üç, üç dokuz, dört bir falan. İşte üç dört volt yaklaşık. dokuzdan o kadar düşmüş. Yani bu pilin neredeyse işte yarı yarıya boşalmış. dokuz voltluk pilimiz. Şimdi isterseniz bir de on iki voltluk adaptörde test edelim. Evet, on iki voltluk adaptörümüzü çıkaralım. Şimdi bunu test edeceğim. Ben uçlarını bağlayacağım şimdi. Bu arada adaptörlerin içi her zaman artıdır. Artıyı içine bağladım kabloyla, bu girmediği için. Şimdi dijital göstergemizi açalım. on iki volt nokta bir, on iki nokta bir volt diyor. Bu zaten noktadan sonrakiler önemli değil. Bu bir de olabilir, iki de olabilir. Noktadan sonrakiler önemli değil. Önemli olan noktadan öncekiler. Bunlar bizim için önemli olanlar. on iki volt gösteriyor arkadaşlar. Yani bu adaptörümüz doğru. Bir sıkıntısı yok. Şimdi bir de şuradaki iki yani kısa devre modunu bakalım. Bunu sizlere göstereyim. Şimdi ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım buzzer'ımız çalışıyor mu? Bu arkadaşlar kısa devre modu. Kısa devre var mı yok mu diye anlayabiliyoruz. Ya da ampulüm, ampullerimizin patlak olup olmadığını da bundan görebiliyoruz. Nasıl derseniz şöyle. Şimdi göstereyim. Şimdi eksiği fark etmez. Bunu mesela şuradakine değdiriyorum. Bunu da altına değdiriyorum. Buraya değdirince ötüyor bakın. Demek ki bu içindeki bu telli tabi. Bunun içindeki tel e, yanık değil. Bu ampul çalışıyor. Eğer yanık ya da patlak olsaydı bu o tel kopuk ya da yanık olacağı için bunu öttürmezdi. Oradan elektrik geçmezdi. Böyle test cihazı da yapmış oluyoruz. Görüşürüz.